Metin2tr Ege serimizin yeni bir videosundan hepinize merhaba arkadaşlar. Video biraz gecikti biliyorum, işler yoğundu vallahi, bu ara pek oyuna giremedim. Sadece anahtar turuna gir çık yapıyordum. Ne hidra kestim ne içeriksel bir şey yapabildim o yüzden. Çok fırsatım olmadı. Anca yetiştirebildik. Kusuruma bakmayın. Artık yani elimden geldiği kadar hızlıca çekmeye çalışıyorum. Umarım beğenirsiniz. Güzel bir video olduğunu düşünüyorum. Daha fazla da zamanınızı almayayım. Şu anda zamanınız varsa onu alayım. Videoya bir like, bir yorum atabilirseniz çok makbule geçer. Hala abone değilim diyenler de abone olabilirse tabii ki de ona da çok seviniriz. İyi seyirler. Evet arkadaşlar, güzel bir şey yakalayabiliriz belki diye geldik. Şöyle yani ok savunması, ne bileyim, yelpaze, çan, o tarz güzel bir efsun arıyoruz aslında. VS'lik biraz dayanıklılığımızı arttırmak adına 15 yelpaze olmaz. Ulan çok umut vadeden bir tipi vardı <laughs> ama olmamış. 10 yelpaze, 10 bıçak olmaz. Biraz daha tam. 12 tane daha çektim geldim. Buna biraz uğraşasım var açıkçası. Şöyle güzel VS'lik bir efsun istiyorum. Bakalım gelir mi emin değilim ama. 6 bıçak, 10 ok olmaz. 6 ok, 6 ok olmaz. 10 pençe, 10 yelpaze, 10 çifte. Ah be abi. Yok mu 50-60 sav bir anda yoktan? Gelmez mi? 10 maalesef. Maalesef. Çan çiftel pençe yelpaze olmaz. Maalesef yine yakalayalım. Biraz daha atalım abi. Tam oranlı güzel bir şeyler gelirse sevineceğim. 6 ok, 6 bıçak, 15 çiftel. Yani bir oranları biraz bir tık yükseltebilir miyiz? 10 kılıç, 6 çiftel, 10, 6 yelpaze, 15 çan. Hmm. Şunun arasında 10-15 ok olsaydı dururdum muhtemelen. Kaç savunmalı? 16, 22, 37. 37 de yetersiz ya. 6, 16, çöp, çöp, çöp abi. Sanırım başaramıyoruz arkadaşlar. Ben biraz kayıt dışı atıp geleyim. Evet arkadaşlar, 16 tane aldım. 5 tane daha efsun attım. Yani harika değil ama benim işimi görecek cinste. 15 ok, 15 pençe, 10 çan, 5 kritik, 2 KIP abi. 35 saf, 2 KIP, 5 kritik. Bence okeydir. Benim işimi görecek savunmalar var en azından.
Çan dışı, pençe dışında tabii ki. Çan ve ok bizim için iyidir. Kritik EP'den yani 5 kritik kaybetmiş oldum. 500 CP, 15 ok kazanmış oldum. 10'da çan kazanmış oldum. Gayet güzel oldu. Çok da yormadı. Dediğim gibi 5 tane daha attık. İşte baştan sizle başladığımız efsunlar var. Güzel, güzel, güzel bir gelişme oldu çarımız. Biraz da şu becerili kaskımızın efsununu değiştirmek istiyorum arkadaşlar. Sadece 15 büyü var. Oklardan korunma ve yarı da gelirse yanına hoşuma gider. Eğer gelmezse de bir dahaki 15 büyüde duracağım. Çok zorlamayacağım. Bakalım, gelmiyor gibi. 10 büyü 10 şeytan maalesef. Altı oklardan koruma vardı. Ben biraz... Evet arkadaşlar, bakım vardı. O yüzden efsunumuz yarım kaldı. Bakımı unutmuşuz maalesef. Şurada boss'u beklerken sizlerle bir atalım atabildiğimiz kadar. Daha doğrusu 15 büyü yakalayana kadar. 10 büyü 10 ok da olur bu arada. 10 büyü 15 ok falan. Telefondan da mesaj geldi. Biraz kusura bakmayın ses geldiyse. 4 büyü 6 oklardan koruma biraz tatsız. 5 yarı. Niye telefon susmuyor? Haydi. Bakıyoruz ama gelmiyor güzel bir şey. Ha, bir sonraki 15 büyüde de duracağım bu arada. Çok fazla uğraşmayacağım üstünde. 10 büyü yanında bir şey yok maalesef. Var mısın? 6 ok büyü yok. Hadi babacım ya. 10 büyü 15 rüzgar. Ah be abi, versene şunun yanına. 6 büyü 10 ok. Değmez, buna değmez. Devam. Bir 12 daha atalım sizlerle. Daha fazla sonra sizi şey yapmayacağım, bölmeyeceğim. Eldiven de bitti, şuradan eldiven de. Bu arada siyah bıçağın tipi değişmiş. Çok ilginç olmuş. <laughs> Sanırım Zodiac falan değişmişti. O elimde yok şu an, bakamadım. Anahtar boss'u geldikten sonra ona da bir bakarız. 10 yarı, ah be abisi. Güzel bir şeyler patlayacak gibi bir his var ama 5 yarı maalesef çöp. 10 yarı var. Yanında yine bir şey yok. Ah be abi. Allah üzüyor. 3 yarı yanında bir şey yok. Defansif lazım bize. 15 büyü 10 ok. Harikasın be. Bir de HP üretimi 30. Çok iyi geldi abi. Çok iyi geldi. Bunu da bir ara bir kahraman yapayım bu arada unutmazsam. Güzel. Baya baya güzel bir efsun geldi benim için. Dayanıklılığımızı arttıracaktır abi.
Evet arkadaşlar, Nesne Market'ten şöyle biraz altın yutnori kutusu alıyorum. Bir toplamda 20 adet alacağım şimdilik. Bu 20 adeti de birazdan Yutnori gizemine çevireceğiz ve bize abi 10 canavar verecek. Yarım saat boyunca 10 canavar veren bir tahta var. Bilmeyenler varsa göstereyim. Şu anda yeni geldi bu arada Yutnori etkinliği. Bu yüzden mutluyuz. Bakalım şöyle bir altın sandıklarımızın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 16, 17. 3 tane daha alacağım. Şunları şöyle alayım. Siz de net görün diye açıkçası. 1, 2. Buna app verilir mi? Demeyin abi. Gerçekten kıymetli bir şey. 10 canavar boru değil. Şimdi şuraya toplanıyor yine. Yukarı giden şekilde yapmışlar. Herhalde bunu burada tıklamam mı gerekiyor? Tabii envanterimde yerde olması gerekiyor. Bu hoş olmadı pek. Şunları bir atayım şöyle. Yine açamıyorum Allah. Biraz daha boşalttım arkadaşlar. Şöyle beşer tane buraya doğru atıyor Yutnori oyun tahtalarını. Bunları da birazdan takaslayacağım şimdi NPC'den. Başka var mı? Yok, 100 tane. Şöyle geliyorsunuz abi. Yutnori oyun tahtalarıyla takas et diyorsunuz. Yeterince Yutnori oyun tahtam. Bunları şeye mi geçirmem lazım? Herhalde bunları da şöyle şuraya doğru geçirmem lazım arkadaşlar. Buradan da orada takas edeceğiz diye umuyorum. Yani 100 tane yarım saat 10 canavar veren bir özellik gerçekten büyük bir nimet. Zaten biliyorsunuz bizim yelpazemiz artı 7. Hani ve savunma moduyla boss'a girmeye çalıştığımda biraz daha rahat ederim açıkçası tahtaların sonrasında. Şimdi tek tek 100 kere bunu yapmam gerekecek arkadaşlar. O yüzden onu göstermeyeyim. 20 XP, 5 eşya düşürme, 10 canavarlara karşı güç, harika bir özellik. 30 dakika boyunca. Yani hep verilir mi demeyin abi. Verilir. 100 tanesine biz ne kadar hep vermiş olacağız? 1700 hep vermiş olacağız. Değer mi? Değer açıkçası. Onun dışında Örs bosslarına gittiğimde de ayrıca etkinlikten drop alıyoruz. Oradan kastıklarımızla da yine geleceğiz. Tahta yapacağız. App'le de biraz takviye yapabilirim. Bütün bir yıl yetecek kadar Yutnori'ye ihtiyacımız var. Size de göstereyim. Evet arkadaşlar, gözlerime inanamıyorum. Bugün bu CH'de, daha doğrusu bu CH'de değil. Bugün bu map'te bulduğum ikinci boss. İlkini kesmiştim. 5 tane jelitimiz var. Bu görmüş olduğunuz boss arkadaşlar 3 tane jelit atıyorsun. Bunu da soranlar vardı. Buna özel bir video çekmeyeceğim. Boss'u da çok bulamıyorum çünkü zaten. 2 tane buldum. Buranın sıkıntısı fake bosslar arkadaşlar.
Normal slotlara çok benzediği için onları görüp kesemiyorsunuz. O yüzden de boss çıkmıyor abi. Fake boss kesmediğiniz için. Yine normalde burada saatte bir çıkar. Şöyle Vayne'imi de çağırayım Mindal'da da aldıktan sonra görmüş olduğunuz gibi 5 şeritten 8 şeritte çıktı. Allah bereket versin. Buranın durumu böyle yani. Güzel farm, çok güzel farm. Direkt 50 M atıyor kafanıza. Ancak dediğim gibi zor bulunuyor. Evet arkadaşlar, bildiğiniz gibi Yutnori etkinliği geldi. Hani benim çok sevdiğim bir oyun değil. Ama birlikte bir tur oynayalım. Yani ben bu etkinlikte abi <clears throat> katılacaksanız bu etkinlikten kazandığınız tahtaları hani Yutnori gizemi haline çevirmenizi öneriyorum sizlere. Çok çöp bir etkinlik. Gerçekten inanılmaz çöp bir etkinlik. Yani etkinlikler oyun çöp abi. Etkinlik güzel, yoksa 10 canavar veriyor. Maşallah, daha ne isteriz yani de. Şunu da üstüne koydum. Şimdi bu iki atar vurur ben abi. Vuramadı. Bekleme attı. Yok. Yani sıkıntılı. Gerçekten altın sandıklar falan güzel para ediyor bildiğim kadarıyla ama zor oyun ya. Çöktük kafasına da inşallah bir atmaz. Atmadı. Okey. Güzel. Kaç abi, kaç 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 kaç. Vallahi kaç kaç. Çok iyi. Altın aldık herhalde bu sefer. Gibi duruyor. Puan da düştükçe altın alma ihtimaliniz çok hızlı bir şekilde düşüyor arkadaşlar. Bu ne lan? Beklodur kesin. Vallahi beklo. Ben biliyorum abi. Yok ya, hain oyun gerçekten. Ver bana şu doğ ver lan. Tamam. Güzel. Geldik. Altın mıdır peki? Şurada bitirdiğinizde yine puan veriyor size. Şuradan pot şunu üst üste koyayım. Birkaç kere oynadım bu. Lan ne gümüşü? Lan daha altın almak için ne yapalım? Yuh. Altından tek batmam lazım oyuna. Böyle saçma bir şey olmaz abi. Bilmiyorum, çok mantıklı gelmedi açıkçası bana. Daha önce zaten iki kere denedim. Bronz verdi onları. O zaten ayrı rezillik de. Yani buradan en azından altın bekliyordum ben. Ki güzel de oynadığımızı da düşünüyorum yani. Bekle atınca patladık herhalde. 220 üstü altın olabilir. Neyse, oyunda böyle. Abi kasıyorsanız bence gidin bunları canavarlı şeye çevirin, gizeme çevirin. Çok kıymetli bir etkinlik olduğunu düşünmüyorum. Ama bu altın kupalardan çıkan şeylerle güzel şeyler alabiliyorsunuz abi şeyden. Bunun Yutnori'nin ayrı marketi var. Yanıma bırakan başka bayraklara da buradan selam olsun arkadaşlar. Bir mavi bayrak şey CH'si bulamadık arkadaş. Herkes geliyor bırakıyor yanımıza. Neyse. E, güzel de altın kupalarla da alabileceğiniz şeyler var. Beyin çıkabilen bir pet sandığı var. İşte güzel kostüm sandıkları var. Kuşak sandığı falan var. Güzel bir etkinlik ama oyun güzel değil abi. İşte aradaki fark bu.
Evet dostlarım, çarımızın vakti zamanı geldi auraya. Yeterince ara verdik dedik. Çarı getirdik, kırmızı ruhumuz sönmüş, onu bir yakalım tekrar. Abi ilk defa çarı uyanışa soktum. Yani sıfır rüzgar var çarda, bildiğiniz gibi şimşekli itemler full. Ona rağmen dayanıyor uyanışta. Demek ki simya setinin yüzü suyu hürmetine abi gerçekten dayanabiliyormuş burada bu şekilde. Ki hasar da çok düşük yaptım. HP absorbe gerçi itemlerde bol miktarda var ama şey düşük yani. Bakalım bir saatte kaç eldiven kasacağız? Kaç pelerin kasacağız? Onu hesaplayacağız arkadaşlar. 3 metinde 3 eldiven aldım şu an. Hiç şeylere falan, BK'lara falan bakmıyorum. Ama aura kasma vaktimiz geldi. Yeniden tryhard farmlama zamanımız geldi. Bu ara oyuna çok giremedim. İşler çok yoğundu arkadaşlar. İnanılmaz derecede. O yüzden oyuna bu ara fazla giremedim. Hemen videoları ve oyunu, daha doğrusu çarımızın gelişimini hızlandırmak adına çarımızı tekrar auraya atacağız. Zaten suramız elementerde. Ninja ile Hidra'da yapamıyorum bu ara çok fazla oyuna giremediğim için. Sadece anahtar turlarına girip çıkıyorum oyundan. Ne örs bile kesemiyorum diyebilirim yani size. Ama hızlanacağız tekrardan. Şunu da şöyle bir göstereyim dedim. Bir saat sonunda kaç tane eldivenimiz olacak onu da gösteririm. Yutnora da kasıyor bu arada. Bunu kaç tane kasmış? 3 metre. 3 metrede 8 tane. İyi iyi iyi. Yutnora da kasalım burada. Okeydir abi. Evet arkadaşlar, 1 saatlik süremiz doldu. Yani 1 saatlik süre değil aslında. 1 saat 20 dakikalık çünkü oyun attı maalesef bir kere. O yüzden tekrar girmek durumunda kaldım. Şöyle 15 burada, 30 da burada. 45 eldiven kasmıştı. Hiç fena değil. Saatte 40 eldiven desek ben böyle bir 4-5 kere daha girerim. Pamuk gibi oluruz. Bir aylık eldivenimiz çıkar yani. 4 kere daha girsem bir aylık eldivenimiz tamam oluyor neredeyse. Güzel. 5 set falan da pelerin vardı galiba. Herhalde bir 800'e yakında pelerin kastık. Güzel yani. Bu da farmı yapılabilir bir şey aslında ama tabii biz tercih ettiğimiz şeyler değil. Yutnori 5 set falan da Yutnori risk kastı. Şöyle bir tane sizle oynayalım. 4'ünü oynadım ben daha önce. Çok kötü bir oyun ama bir tane daha oynayayım sizlerle. Hani kafasında soru işareti kalmasın kimsenin. Şöyle ilk başta atıyorsunuz. Zaten biliyorsunuz ben daha büyük atmışım. Aha Bekto attı, başlayamadı lan. 2 attık. 3 atmışız. Gelme kafama. Teşekkür ederim. Ben 2 atayım kafana geleyim. Allah. Allah. Atma. 3 atma. 3 atma. Adam. Adam. Tamam okey. Ulan ver lan bir doğa. Ver lan bir doğa. Ah, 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 ah. Şimdi ona doğu verecek. Ona doğu verecek. Aha vermedi. Yırttım. Altın olabilir arkadaşlar. Gel Oliver. Allah. Bu da çok oldu lan. Bu da fena olmadı ama. Bu da fena olmadı. At bir daha yüksek bir şey.
Çok iyisin be. Aha bir tane attırdı. Ver oğlum bir tane daha oğlum. Yapma yapma. Şimdi Bekto atmazsak altın arkadaşlar. Bekto atmazsak altın. Bekto atmayalım lütfen. Ne bu? Gol. Ver oğlum bir altın. Oh, videoda da gösterebildik. Şükürler olsun ya Rabbim. Ya Rabbim çok güzel. Tamam. Bir tane de altın aldık. Böyle oynanıyor işte Yutnori ya. Bilmediğimizden değil de sevmediğimizden. Evet arkadaşlar. Lycan'ımızın mesaisi başlıyor. Eldivenlerini hazır ettik. 180-200 tane hallettim. Ya şu da benim kafamı kurcalayacağına git takayım simya panelimde kurcalansın orada kalsın yani diye düşünerekten şimdi şuna hemen bir kerpeten atalım çıkaralım. Yersiz duruyor. Yakışıyormuş sete parlak 10x yani. Çık abi git sen şuradan. Ha. Hah, bir de çıktı. <laughs> Çok iyi tamam. Bunu da takalım abi. Hayırlı uğurlu olsun. Ben bunu ruha da bağlayayım. Benim sağım solum belli olmaz. Çift kadar bir mouse bir şey olursa tıklarız. Güzel. Hayırlı olsun. Şuradan da bir 25 won geldi. Free'den. Temiz. Temiz. Simya panelimiz tamamlanmış diyebiliriz artık. Başka burada değişecek bir şey yok. Yarın öbür gün VS'lik dizeriz, bir şey olur. O zaman bakarız. Safir değişir büyük ihtimalle. Diğerlerini yine belki elmas değişebilir. Bilmiyorum. VSL yine çok vardı abi. Bunu da halletmiş olduk. Birazdan Vayne'imizi de hatta açayım onu da abi sizlerle. Hayırlı uğurlu olsun. Vayne'imizi de açtık. Aura Farm'ı başlasın. Evet arkadaşlar. Elmas kutumuzu aldık. Otomatik avımızı aldık. Her şey hazır ve nazır durumda. Şöyle elementler korumamızı taktık. Eldivenimizi taktık. Zaten yeni 10x'imiz ve yeni tılsımımızla birlikte artık bu çarın yani yatmasın lütfen. Arada yatıyor çünkü biliyorsunuz. Lag'dan dolayı map'teki ve oyundaki mi diyeyim artık ne diyeyim bilmiyorum. Artık yatmasın. Bizim mesaimiz tatlı bir şekilde başlasın. Auramız 138 tane var. Bakalım günlük hasılat ne kadar gelecek. Güzel. Çarın canı maşallah gitmiyor ha. 10x takılması iyi oldu ya. Vallahi 10x takılması iyi oldu. Benim aklımı kurcalıyordu günlerdir yani. Satayım, satmayayım, satayım, satmayayım, takayım, takmayayım. İyi oldu, temiz oldu. Bir ay boyunca abi burada yine auramızı kasacağız. Hazır ve nazırız. Şuradan da Yutnori kasacağız bir yandan. Bu da bizim işimizi görecek bir şey. Bu çardaki Yutnori'lerle muhtemelen şey yapmam. Yutnori gizemi yapmam. Ona ihtiyacım yok. Bu çarda ihtiyacım yok. Yani 10 canavar almışım almamışım çok mühim değil. Hasar zaten az olması bizim için önemli biliyorsunuz. Muhtemelen bunları da etkinlikte oynarız. Oyunda hiç sevmiyorum ama yapacak bir şey yoktur. Eldivenim çift mi? Tamam, o da çift. Okey. Evet, ben bunu burada bırakayım. Size daha fazla gösterecek bir şeyim yok arkadaşlar. Ama bilin ki auraya yeniden başladık abi.
Evet arkadaşlar, şöyle bir çarımız var. Yapacağım yapacağım diyordum. Geçen yorum bir arkadaşımız geçen videoda bir yorumu altına şaman var yazmıştı. Satılık, devir edilmelik. 150 won karşılığında arkadaşlar bu şamanı aldık. Şöyle göstereyim size. Şampiyon bir anahtara da getirdim ben zaten. Size de bunu göstermek istedim. Anahtara getirdim. Zekalı itemlerini taktım. Biyolog durumunu göstereyim bir sizlere. Şöyle 92-94'te şu anda. 9 tane mücevheri götürülmüş. Bir tane daha verilecek, halledilecek. Onun dışında simyası yok. Hiçbir şey yok. İki panelde bomboş. Herhangi bir şey mevcut değil yani içeride gerçekten ilgi çekecek. Sadece biyolog bitik. Bir de atı var. 28 level falan, 26 level'mış. Benim bir <laughs> ne şamanın ne ninjanın atı yok. O yüzden <laughs> bu da ilgi çekici geldi. Liderliği de G4, dönüşümü P falan öyle. Ve buffer olarak kullanıyoruz şimdilik sadece kritik ve kutsama veriyorum kendi iyileştirmeci şamanıma. Buna ihtiyacımız vardı biliyorsunuz. Hem space ataklarını kutsama çok engelliyor. Hem de kritik ne kadar yüksek olursa o kadar drop'a girme ihtimalimiz artıyor biliyorsunuz ki. Bu yüzden bu çarı 150 won'dan aldım. Bagca'dan da Ege'ye de getirdim. 150 won ödemesini de 3 gün sonra yapacağım. Çar benim üstüme geçtikten sonra 3-4 gün sonra tam tarih bilmiyorum da Discord'da yazıyor. 3-4 gün sonra çarın ödemesini de Bagcan'ımı da 150 won olarak yapacağım. Onu da kayıtta gösteririm. Muhtemelen diğer video gelir o da. Böyle bir çar devraldık. Size de göstereyim dedim. Yani skill'lerde genel olarak atak skill'leri G. Bunu da ilerleyen günlerde belki dizebiliriz. Belli de olmaz yani. Böyle de bir opsiyon bıraktı bize. Güzel oldu. Size de haberiniz olsun. Böyle bir çarımız var. Bu çar da bize aittir abi. Evet arkadaşlar, elementer farmı yapan arkadaşlara küçük bir müjde olarak şunu göstereyim. Şöyle Battle Pass şeyine geldiğinizde Elementer Dünyası diye bir sekme geldi arkadaşlar. Ne zaman geldi vallahi bilmiyorum. Yeni fark ettim. Emrah'ın videosunda gördüm de fark ettim ben de yani. Ona da buradan selam olsun. Teşekkür ediyorum kendisine. Şöyle abi görevler gelmiş. Şurada metal falan veriyor. Bir tane bu muhtemelen görkemli set falan. Buna değmez de. Zaten iki kere de geçse bir KK'ya harcıyorsun. 2 onda para harcıyorsun. Metal 6 won yani. Kahraman silah parçaları da yere batsın 25 tane çok değil. Şöyle kahraman seti attığınızda abi 30 tane soylu kask parçası, 30 tane zırh parçası, 20 tane silah parçası veriyor. Harika bir ödül. Alev çok mühim değil de. Bunu kesin yapın abi. Gayet kıymetli ödülleri var. Bir de soylu atabilirseniz geçen hafta atmıştık. Keşke sayılsaydı yani. Çok üzüldüm ona. Abi soylu set yapıyorsunuz bir tane eşyaya ve size birer denemelik heybetli zırh parçası, silah parçası ve kask parçası veriyor. Artı utanmıyor, yetmez diyor, bir de ritüel veriyor abi. Bu soyluyu keşke birine yapabilsek. Soylu parçam var arkadaşlar silah ve zırh için özellikle. Atılır. Silah ve zırh atılır yani. Şu da heybetli yapınca veriyor herhalde. Bu imkansız bizim yapmamız zaten de.
Soylu yapılır abi. Bilgilerinize ihtiyacı olan varsa bana ulaşabilirler. Benim kendi soylu atacak itemim olsa şu an atardım da benim itemler soyluyu hak edecek seviyede değil şu anda, biliyorsunuz siz de. Bu da <clears throat> güzel bir durum. Bunu almıştım. Posta kutusuna bir gideyim. Şuradan bir posta kutusuna bir gidelim. Açalım abi posta kutumuzu. Niye açılmıyor? Şu anda niye kullanamıyorum bunu? Arkadaşlar saat şu an 12, saat 2'de açılıyormuş posta kutusu. Bunları şu anda alamıyoruz maalesef. Saçmaymış bu da gerçekten. Hiç kullandığım bir şey değil de. Neyse. Şunları alacağım yani arkadaşlar. Şöyle bayağı kıymetli olacak birer denemelik soylu artı ejderha alevi. Bayağı kıymetli. Evet arkadaşlar, Ummanlı bir arkadaşımızı Ege sunucusunda yakaladık. Konuşa konuşa anlaştık, bir <laughs> kahraman set atacağız kendisi. 11 dene 10 denemelikmiş hatta. 10 denemelik kahraman malzemem var. İnşallah yapabiliriz yani. Emin değilim yapabileceğimize. Olmazsa gaya takviyesi yapacağız. Şöyle hançeriyle başlayalım kardeşimizin. Bakalım. 1'de 0, 2'de 0, 3'te geçti. Okey. Bu birincisi tamamdır. Şimdi kaska bir geçelim. Nerede abi kaskımız? Bunu da atalım. Parasını peşin aldım bu arada kendisinden. 2, 3, 4, 5. Abi yapma. Gaya bitti. Daha bunu yapamadım. Oo. Ben bir gaya takviyesi yapayım. Rezillik. Ne çok yandı ya. Evet arkadaşlar. Biraz gaya takviyesi yaptık. Bir 5'ten 9 denemelik daha oldu. Umarım geçer burada. Burada geçmezse zarara giriyor biraz çünkü. Geçirmemiz lazım. Kardeşimize de mahcup oluyoruz, böyle bekletiyoruz. Şöyle zırhtan devam edeceğim. Zırhtan devam edemiyorum. Yer yok çünkü. Şimdi şöyle bir boşluk yaratalım abi. Gelelim tekrardan zırh üretimi. Tak tek attık arkadaş ya. Kesin kask geçmeyecek biliyor musun? Kesin geçmeyecek yani. Bu sefer de kask parçamaz çünkü. Geçen soylu attığımız faciadan sonra iyi geçti bari. Güzel. Mahcup olmadık. Şöyle kardeşimize verelim. Hayırlı uğurlu olsun. Use it, use them in good days kardeşim, brother. Valla mükemmel İngilizcemle. İngilizcem de iyidir ama zayıflamışız biraz. Kendisine hayırlı uğurlu olsun. Onda H O H O. Kahraman set atılır. Soylu silah ve soylu zırh atılır arkadaşlar. Kask atamıyorum maalesef kaskım az kaldığı için. Ama silah ve zırh atılır. Kahraman set atılır. Ulaşabilirsiniz. Evet arkadaşlar, videomuzun çıkışını da buradan yapalım. Videomuzun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Biraz gecikti biliyorum ama işler yoğundu bu ara, vallahi anca video çıkarabildim. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz videoya bir like bırakıp bir tane de yorum atabilirsiniz. Çok makbule geçer. Abone değilseniz de zaten abone olmanız her zaman bizim için güzel bir şeydir. Yeni videolarda görüşmek üzere.